Gençler merhabalar. Bir Türkçe dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde arkadaşlar eylemsiler konusunu işleyeceğiz. Eylemsiler yani fiilimsiler biliyorsunuz ki birçok sınavda soruluyor. TYT'de soruluyor, LGS'de soruluyor, KPSS'de soruluyor, MSÜ sınavlarında soruluyor arkadaşlar. Yani birçok sınavda öğrencilerin karşısına çıkan bu konu gerçekten çok önemlidir. Peki eylemsiler, fiilimsiler. Hadi bakalım konumuza geçiyoruz. Fiil kök veya gövdelerine getirilen çeşitli eklerle türeyen sözcüklerdir. Evet, çeşitli ekleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Eylem tabanlarına getiriyoruz. Peki özellikleri nelerdir? Gelin özelliklerini bir bir görelim. İsim, sıfat veya zarf görevinde kullanılırlar. Olumsuz şekilleri yapılabilir. Bakın bu çok önemli. Kip ve şahıs eklerini almazlar. Çünkü çekimli eylem değiller artık. Fiilimsi ekleri fiilden isim yapan eklerdir. Yani yapım ekleridir. EYLEMSİLER yan cümle oluşturdukları için eylemsilerin geçtiği cümlelere yapı bakımından girişik birleşik cümle adı verilir. Yani bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik var demektir arkadaşlar. Çatı eklerini alabilirler. Unutmayın. Evet, o zaman biz ne diyoruz? Hemen ilkine geçiyoruz. Ad eylem ya da diğer ismiyle isim fiil veya mastar. Hangi eklerle yapılıyor? Tabii ki mayışmak. Yani ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek ekleriyle yapılır. Gelin bakalım cümle içinde ne gibi görevlerde kullanılıyor? Onlara da tek tek örnekler verelim. Masal anlatışı hoşuma gitti derken arkadaşlar aslında bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Şurası tamlayandır, şurası tamlanandır. Fiilimsimiz nerede? Şurada arkadaşlar. Ne görevinde? Tabii ki tamlanan görevinde. Yani bu şekilde sorularla da karşınıza çıkabilir. Mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir eylemsi ad tamlamasında tamlanan görevinde kullanılmıştır? Veya tamlayan görevinde. Bakın okumanın önemini derken burada da arkadaşlar belirtili isim tamlamasında tamlayan görevinde. O kaçışı hiç unutmam. Burada arkadaşlar sıfat tamlamasında, çünkü o bir işaret sıfatıdır biliyorsunuz. O kaçışı hiç unutmam derken sıfat tamlamasında ise yine ne olmuş arkadaşlar? Tamlanan olmuş. Olayı anlatmamak için çok direndi. Yani cümlenin ögeleri olarak da karşımıza çıkabilir. Olayı anlatmamak için çok direndi. Evet, neden direndi? Olayı anlatmamak için. Derken burada arkadaşlar yani zarf tümleci ögesi görevindedir. Sizde oturmayı düşünemedi.
Evet. Neyi düşünemedi? Sizde oturmayı. Burada ise arkadaşlar ne görevinde? Tabii ki belirtili nesne. Bakın burada zarf tümleci görevindeydi. Burada belirtili nesne görevinde. En güzeli okumaktır. En güzeli nedir? Okumaktır. Derken arkadaşlar burada da yüklem. Ek eylem alarak yüklem olmuş. Şu şekilde sorulabilir değil mi? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir eylemsi ek eylem alarak yüklem olmuştur? Evet, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki geçiyoruz hemen arkadaşlar. Konuyla ilgili uyarımız var. İsim fiil eki olumsuzluk ekiyle karıştırılmasın. Evet, çalışmanın önemini daha anlamadım. Derken burada arkadaşlar tabii ki fiilimsidir. İsim fiildir. Evet. Okumayı seviyor dedim. Beni anladı. Burada da şu fiilimsi dikkat ederseniz biz belirtmişiz zaten. Ama anlamadı derken arkadaşlar şuradaki anlamadı ve şuradaki anlamadı burada olumsuzluk eki olarak kullanılmış. Karıştırmayalım. Diğer bir notumuz var arkadaşlar. İsim fiillerin bir kısmı fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı ad olmuştur. Bunların olumsuz şekli yapılamaz. Mesela dolma, dolmama diyemezsin. Kavurma, sarma, uçurtma, ekmek, danışma, giriş, çıkış, dondurma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar artık kalıcı ad olmuş ve fiilimsilikten çıkmış. Bunların olumsuz şekli zaten yapılamaz. Ama normalde fiilimsilerin olumsuz şekli yapılabiliyordu, değil mi? Peki arkadaşlar, isim fiille ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi sırada ne var? Sıfat fiil, yani ortaç. Eylem tabanına getirilen anası mezar dikecekmiş. Biliyorsunuz bu şekilde formülleştiriliyor. Anası mezar dikecekmiş ekleriyle türetilir. Bu an, an şeklinde olabilir. Ası, esi, mez, mas, ar, er, ır, ir, dık, dik, duk, dük, ecek, acak, mış, miş, muş, müş şeklinde ünlü uyumuna uyuyor arkadaşlar. Sıfat ya da adlaşmış sıfat eylem görevinde kullanılabilir. Hadi bakalım örneklere. Gülü seven dikenine katlanır. Derken arkadaşlar gülü seven insan, kişiler demek istenmiş. Burada adlaşmış sıfat eylem olarak kullanılmış. Dikkat ederseniz kendisinden sonra herhangi bir isim gelmemiş. Seven insan her şeyi göze alır. Derken bakın burada sıfat var. Sıfat fiilimiz. Ve burada da isim var. Ve burada arkadaşlar sıfat görevinde adlaşmış sıfat değil. Ve aynı zamanda seven insan her şeyi göze alır. Göze alan kim? Seven insan. Burada cümlenin ögesi olarak da özne görevinde. Evet. Annenin öplesi elleri var.
Annenin öpülesi elleri. Ad tamlamasına tamlananı nitelemiş demişiz. Aslında burada arkadaşlar annenin elleri bir belirtili isim tamlamasıdır. Ama nasıl elleri? Öpülesi elleri. Burada arkadaşlar sıfat fiilimiz sıfat görevinde tabi tamlananı nitelemiş. Evet. Görünmez kaza dedikleri bu olsa gerek. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Ya burada geçmiş. Güler yüzüyle bizi karşıladı. Nasıl yüz? Güler yüz arkadaşlar. Zarf tümleci görevinde. Nasıl karşıladı? Güler yüzüyle. Buradaki R sıfat fiildir. Düğünde tanıdık yüzlerle karşılaşmadık. Nasıl yüzlerle? Tanıdık yüzlerle arkadaşlar. Buradaki sıfat fiil. Söyleyeceğini söyledi ve gitti. Yani söyleyecek sözlerini söyledi ve gitti. Adlaşmış sıfat olarak kullanılmış. Burada yine sıfat fiilimiz var. Gelen gideni aratır. Evet, bu arada bir önceki cümlemizde söyleyeceğini söyledi derken neyi söyledi? Söyleyeceğini söyleyeceğim. Evet, belirtili nesne görevinde. Şurada gelen gideni aratır. Gelen insan giden insanı aratır. Burada adlaşmış sıfat görevinde. Aynı zamanda evet, aratan kim? Gelen özne görevinde. Neyi kimi aratır? Gideni aratır. Bu da belirtili nesne arkadaşlar. Bakın ikisi de cümlenin farklı ögeleri olmuş. Konuşanların adını tahtaya yazdım. Evet, konuşanların adı derken arkadaşlar burada ad tamlamasında aslında tamlayan olmuş, adlaşmış sıfat olmuş. Şuradaki adı nedir? Zaten tamlanandır. Peki gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfat fiiller de cümle içinde farklı ögelerde karşımıza karşı çıkabiliyor. Ya da isim tamlamalarıyla, sıfat tamlamalarıyla karşımıza çıkabiliyor. Evet, uyarımız var. Sıfat fiil ekleriyle kip eklerini karıştırmayınız. Evet, bu çok önemli bir uyarı arkadaşlar. Evet, bakalım karşılaştırmalı olarak hazırlamışız örneklerimizi. Evet, bu köye bir daha dönülmez derken arkadaşlar bu kip ekidir. Geniş zaman olumsuzluk ekidir. Dönülmez akşamın ufkundayız derken nasıl akşam dönülmez? Burada ise arkadaşlar sıfat fiili ekidir. Çocuğa annesi bakar. Bakın geniş zaman olumlu. Bakar gözüm bakmaz oldu derken arkadaşlar nasıl gözüm? Bakar gözüm. Burada sıfat fiildir. Şurada olduğu gibi. Herkesi tek tek bildik. Dili geçmiş zaman eki, K birinci çoğul şahıs ekidir. Bilindik adamlara denk geldik. Nasıl adamlar? Bilindik. Bakın sıfat fiil. Ders erken başlayacak. Gelecek zaman eki. İşe başlayacaklar ayağa kalksın. Başlayacak kişiler adlaşma sıfat eylem. Kitapların hepsini okumuş. Evet, duyulan geçmiş zaman okumuş insan hali başka oluyor. Şuradaki ise yine sıfat fiil olarak kullanılmış. Evet, bunlara dikkat ediyorsanız arkadaşlar özellikle devrik cümlelerde ve şiirlerde karşınıza çıkar. Dikkat edin yoksa yanlış yapabilirsiniz. Ama tabii ki bundan sonra artık yanlış yapmazsınız.
Sıfat fiillerin bir kısmı fiilimsilikten çıkıp kalıcı ad olmuştur. Evet, yazar, çağlayan, dolmuş, yiyecek, içecek, giyecek, gelecek, geçmiş, okur, bakan. Bu örneklerde arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar artık fiilimsilikten çıkmış ve hepsi ne olmuştur? Kalıcı ad olmuştur. Evet, geldik arkadaşlar son başlığımıza, yani zarf fiile, diğer ismiyle ulaç ya da bağ eylem olarak geçer. Hangi eklerimiz var? Evet, ken, alı, e, madan, ince, ip, arak, dıkça, maksın, dığında, asiye, cesine ve re, mez ekleriyle türetiliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu ekler mesela alı, eli, e, a, madan, meden, ince, ince şeklinde ünlü uyumuna uyuyor. Bunu sakın unutmayınız. Zarf fiilleri cümleye kattığı anlam bakımından biz ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 grupta toplayabiliriz. Birincisi bağlaç, yani bağlama görevindeki zarf fiiller. İp, kitabı okuyup çıktı. Kitabı okudu ve çıktı. Bakın arkadaşlar buradaki nasıl bir görevde, nasıl bir anlam katmış ve bağlacının anlamını katmış. Diye arkadaşlar yine bağlama görevi görüyor. Sen düğüne gelirsin diye çok bekledim. Bakın iki farklı cümleyi bağlamış. Gelirsin ve bekledim yüklemlerini ve cümlelerini bağlamış arkadaşlar. Evet, bir diğeri durum anlamı katan zarf fiiller. Arak gülerek karşıma geçti. Evet, şuradaki arak erek. Ea size seve seve ders anlatıyorum. Şuradaki e'ler arkadaşlar. Bu arada şunu da hemen belirtmek istiyorum. Zarf fiiller cümle içinde tür olarak zaman zarfı veya durum zarfı olarak karşımıza çıkar. Yine zarf fiiller öge olarak sürekli zarf tümleci olarak karşımıza çıkar. Madan sorularınızı çözmeden kalkmam. Evet, şuradaki meden. Maksın geceleri durmaksızın not hazırlıyorum. Maksın, meksın. Casına, çıldırırcasına sağa sola saldırıyordu. Evet arkadaşlar, zarf fiiller eklerimiz ve bu şekilde devam ediyoruz. Zaman anlamı katan zarf fiillerimiz var. Ken, gelirken bize çerez al. Evet. Bakın ken ne zaman? Gelirken. İşçiyken daha iyi yerdik. Arkadaşlar şuradaki ken fiilimsi değil. Neden? Çünkü işçi eylem taban değil, değil mi? Evet. Çünkü burada ken isme gelmiş. İsme geldiği için bu nedir arkadaşlar? Tabii ki zarf fiil değildir. Buna dikkat edelim. Dıkça soru çözdükçe daha iyi yapacaksın. Dıkça dikçe. Remez gelir gelmez seni aradım. Şuradaki eklerimiz. Ne zaman seni aradım? Gelir gelmez. Bakın zarf tümleci yapıyor. Olur olmaz işlere girme. Evet, buradaki olur olmaz arkadaşlar sıfat fiildir. Nasıl işler? Olur olmaz. Evet, şu bir ikisini karıştırmayalım. Çünkü bu ne yapıyor? İsmi.
niteliyor arkadaşlar. Şurada ise arkadaşlar zaman bakımından eylemi tamamlıyordu. Dığında sen geldiğinde çocuk daha uyumamıştı. Diğinde geldi geleli daha oturmamış. Aleyli. Bu şarkıyı dinleyince beni hatırlarsın. İnce. Yol boyunca seni düşündüm. Evet. Buradaki arkadaşlar ne değildir? Zarf fiil değildir. Çünkü bu da az önceki işliyken örneğinde olduğu gibi isim tabana gelmiş. Evet, eylem taban olmadığı için biz bunu zarf fiil olarak almıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Biz bugünkü dersimizde evet, eylemsileri gördük ve eylemsilerin eylem tabanlarına getirilen eklerle türetildiğini belirttik. Üç çeşit eylemsi var dedik. İsim, sıfat ve zarf olarak karşımıza çıkar dedik. Eylemsilerin olumsuz şekilleri yapılabilir. Kip ve şahıs eklerini almazlar dedik. Yine eylemsi ekleri fiilden isim yapan eklerdir. Bir cümlede fiilimsi varsa o cümle girişik birleşik cümledir arkadaşlar. Ve her fiilimsi bir yan cümlecik oluşturur dedik. Aynı zamanda eylemsiler çatı eklerini alabilir dedik arkadaşlar. Evet, peki bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.